Hali hazırda zaten ismini çok önceden koyduğumuz Yaptık Bir Kere çatısı altında Yaptık Bir Kere'nin sunduğu diye adlandıracağım. Ebeveynce Özgün Sohbetler. Benim ufak bir açılış bölümümde hayata geçiyor arkadaşlar. Yine ebeveynlikle ilgili konuşacağız. Bu sefer sunucumuz Özgün olacak. Sunucu da değil aslında. Misafir ağırlayıcı.
Evet evet.
Evet.
Misafir ağırlayıcı. Çok güzel söyledin abi. Aynen.
O kelime de şey yani mihmahderlik mi ne var yani?
Mihmandarlık.
Mihmandarlık aynen. Yazarken çok keyifli ama söylemesi çok zor bir kelime. Çok zor.
<laughs>
Ee, tam olarak onu yapacaksın baktığında. Çünkü biraz bu kafe var ve bu kafenin siz ortaklarındansınız. Çocuk oyun alanlı bir kafedir burası. İçeride hatta şu anda benim çocuğum oynuyor. Değil mi? <laughs>
Evet, bizimki de yanında.
<laughs> Aynen.
Sizinki zaten, sizinki de ona misafir ağırlayıcılığı yapıyor.
<laughs> Aynen.
Değil mi?
Mihmandarlık yapıyor.
Mihmandarlık yapıyor. Aynen. Ben o kelimeyi söyleyemeyeceğim abi. Ben söylüyormuş gibi yapayım.
<laughs>
Senin sesini oraya koyalım.
Yapalım abi. Mihmandarlık yapıyor.
Heh, oldu bence. <laughs>
<laughs>
Yaptık bir kere.
Şimdi ebeveynlikle ilgili konuşacağız. Tabii ki de Özgün, kendine özgün yeni bir soluk getirecektir. Bir sonraki bölümde direkt zaten sen burada oturacaksın. Çiftimiz karşımızda oturacak.
Eyvallah.
Ama sizinle yıllardır tanışıyoruz. Ebeveynliğinize de çok şahidim. O yüzden sizin ebeveynlik tarafınızı biraz konuşalım olarak projemize başlamak istedik.
Ha.
Evet.
Hazır mıyız?
<laughs> Hazırız.
Hazır mıyız?
<laughs>
Teknik olarak hazır mıyız hocam? Haydi bakalım. O zaman Yaptık Bir Kere Özgün'le, Ebeveynce Özgün Sohbetlerle sıfırıncı bölümüyle başlıyor arkadaşlar. Bizi kanaldan takip edebilirsiniz. Ebeveynlikle ilgili derdi olan her şeyi dert edinmeye gayret ediyoruz. Lütfen bizi takipte kalın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizi kısaca tanıyalım.
Serna Akaçça ben. otuz iki yaşındayım. Anneyim.
Kaç yıl oldu?
dört yıl olacak.
Dört yıldır anneyiz.
Tabii hamilelik süreci var.
Aha.
beş yıl aslında. Dekor ve kostüm tasarımcısıyım. Şimdi kafemiz var. İşletmecilik yapıyoruz.
Süper. Buyur hocam.
Abi yani ben oyunculuk mezunuyum Mimar Sinan. Zaten konservatuvarda tanıştık Serna'yla. Şimdi bir bebişimiz var. Onun dışında eğitmenlik yapıyorum. İşte senin de vesile olmanla sunuculuk da yapacağım. YouTube'a da giriyoruz inceden.
Eyvallah. Aynen. Zaten Babişkolar'da seni konuk almıştım ve çok keyifli bir sohbetimiz olmuştu.
Teşekkür ederim. Senin her şeyi çok keyifli zaten.
Ee, orada bir şeyleri uydurup uydurmadığını değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen.
Test etmek ve onu bir check etmek için <laughs>
Aynen. Hiç haberim yoktu.
Şimdi göreceğiz. <laughs>
az önce içeride ayrı bir röportaj yaptım Serna'yla.
<laughs>
Bu videoda izleyebilirsiniz. <laughs> Tuvalette sıkıştırıp doğru mu söyledi, doğru mu söyledi diye.
Aynen. <laughs>
Çocuk sahibi olduktan sonra tam dört buçuk sene oldu. Aralarında zaten benimkiyle altı ay mı var? Yok nasıl oluyor ya? Hesap edemedim.
Evet.
İçeride birlikte oynuyorlar. Projemiz biraz öyledir. Ebeveynlerimizi burada ağırlayacağız. Kendilerinin çocukları içeride oynarken biz de onlarla hızlıca ebeveynlikle ilgili konuşacağız. İlk soruma geçiyorum. Bir de bu arada sen çok güzel sorular yazdın. Direkt onları sana soracağım. Hatta okuyorum direkt.
Haydi bakalım.
Çocuk sahibi olmaya karar verirken aslında gerçekçi olmayan beklentileriniz oldu mu? Ne gibi zorluklarla karşılaştınız çocuk olduktan sonra? Her şey güllük gülistanlık mıydı?
Yani şöyle, biz aslında bu sürece çok uzun süre hazırlandık. Bir dört sene bekledik bunun için. Dedik ki yani her şey tam olsun bizim için. Çocuk olduğunda o süreci hani yönetebilelim, işte işlerimizi oturtalım. Biz biraz daha serbest meslek yaptığımız için işlerimiz belli olmuyor. Title'larımız belli değil. Yani böyle yükselme ihtimalin olan bir yerde. Hani onu kesmek, bölmek istemedik. Biraz planladık ve aslında bayağı planladık. Yani bunun için ev değiştirdik.
Hmm.
Ee, İş Kurduk. Bence gerçekçi yaklaştık.
Her şey yüzde yüz tamam olamıyor ama öyle bir durumda var ya. Olmayanları konuşalım.
Şöyle hazırlık yaptık derken bir odasını hazırladık, oyuncaklarını dizdik falan gibi bir yerden değil de minik kuş geliyor bak buraya doğru oyun alanından çıkmış.
Hı, aynen.
<laughs> Efendim?
Oo.
Yayla çorbası.
Tamam, söyledim mi?
İçeriye söyleyebilir misin?
Gamze'ye söyleyebilirsin.
Tamam o zaman Özgün sen git abi.
Tamam.
Hallet gel. Biz seninle devam edelim.
Tamam.
Evet, projemiz böyle olacak. Çünkü çocuklarımız bir yandan dediğimiz gibi içerideler. Tamam, biz seninle hakikaten şeyi konuşalım bu arada. Babişkoları izledin.
Evet.
Bu arada Babişkolar YouTube'da diğer projemizdir. Ee, babalığı konuştuğumuz. Şimdi onda Özgün gerçekten çok güzel bir baba şeyi çizdi. Gerçekten öyle mi? <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle. Özgün böyle hayallerdeki baba diyebilirim. Yani tabii ki eksikleri oluyor. Hepimizin olduğu gibi.
Mesela var mı? İlk aklına ne geliyor?
Ee, yani mesela mesleği gereği çok çalışması gereken bir dönem oldu. Onun şehir tiyatrolarında Hamlet'i oynadığı. O dönemde mesela ister istemez bir, nasıl diyeyim, yani evden uzaklaşma durumu oldu. Doğal tabii ki bu. Herkesin yaşayabileceği bir şey. O dönem birazcık kendine dönmesi gerekiyordu. Öyle de oldu.
Ne kadar sürdü o dönem?
Oyun bir yıl oynandı. Onun öncesi tabii ki provaları oldu.
Evet. Hı.
Yani bir iki sene aslında oldu. Ama bu hani iki sene full böyleydi değil tabii ki yani. Oyun başladıktan sonra biraz daha.
Senin ne kadar süreye okey tahammülün var? İki sene diyorsun ya, üç sene o dört sene sürse şu anda yeni bir şey başladı ve öyle bir yoğunlukta ne kadar tahammülün var?
İkimizin de mesleği aynı olduğu için bence e, benim de öyle olabilir.
Hı hı.
O yüzden hani bir sınır koyamam buna. Ama yani o süreci idare ederiz gibi geliyor bana. Adapte oluruz, uyum sağlarız de.
Hı hı. Kariyerin o kadar önemli bir noktadaysa o zaman sen çok rahat bir şekilde uyum sağlarsın.
Tabii ki. Tabii ki. Öyle bir süre belirlemiyorum o yüzden. Yani belirleyemiyorum. Öyle bir şey yok bende.
Peki ne yaparsa baba olarak gıcık olursun, anne olarak?
<laughs>
Ya da ne yapmazsa diyeyim.
Yani biraz yaşadığımız şeylerden söyleyeyim.
Tabii tabii.
Ee, sınır koymakta birazcık ben daha baskın geliyorum.
Çocuğa sınır koyar. Aha.
Evet, çocuğa sınır koymakta. O yüzden böyle birazcık o şey oluyor aramızda. Sen de buna hayır de. Yani veya bazen, evet, yani bazen dükkanda çok yoğun çalıştığımız için ayrı ayrı Pera bizi görüyor.
Ağız birliği olsun. Hı hı.
Ve o süreçte de bana geliyor mesela, bir şey yaptırmak istiyor. Ben hayır diyorum mesela.
Hı hı hı.
Ben direkt yapıyorum abi.
Anlatıyorum ona. Ö- Özgün yapıyor.
Ben direkt yapıyorum.
Ya o böyle sinirime dokunuyor <laughs> gerçekten.
<laughs> Ben birazcık daha böyle yani meslekte de öyle.
Senin...
Karakterim biraz böyle daha programla yaşamak falan. İster istemez yani şu anki koşullarda bazen öteleniyor Pera'nın ihtiyaçları. Ben diyorum yani yansın yani dükkan ne olacak? Pera şu an kahvaltı yapacak yani filan gibi bir yerden. Pera'nın e, o anlamda hani bunu ona yüklemiyorum bu arada. Serna sen yapman lazım. Ben yapmaya gittiğimde annem yapsın olduğu için bizde. Hani bunu kırmaya çalışarak zaman kaybetmenin de bir anlamı yok. Orada Serna yapsa olur bence. Ben de başka bir şey yapabilirim.
<laughs> Ne diyorsun bu işe?
Ee, öyle olmuyor bence. Yani <laughs> her şeyi anneye yüklemek oluyor tabii ki bu.
<laughs>
Beni istiyor, tamam. O zaten kolay bir yöntem.
Aynen.
Birazcık orada dahil olmaya çalış bir şekilde.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bazen ne yaparsan yap dahil olamıyorsun. O, o nokta var öyle bir şey maalesef. Ona ne diyorsun?
Tabii ki. Yani çocuğun da anneye ihtiyaçları farklı, babaya olan ihtiyaçları farklı.
Hı hı.
O yüzden hani anlayabiliyorum ama bazen hani anneler de yani o kotayı doldurabiliyor.
Yo evet.
O noktada hani babadan destek yani <laughs> rahat oluyor.
Ama oluyor herhalde canım o kadar değil mi? Yani biraz didiklediğimiz için böyle bir yere vardık.
Tabii ki. Ya Pera şöyle bir çocuk. Aslan Burcu. Çok e, <laughs>
Hı hı. Hiç benlik şeyler değil. Buyurun.
<laughs>
liderlik vasfı yüksek bir e, kız çocuğu.
Hı hı.
Ve e, o yüzden sürekli her şeyi bana yaptırmaya çalışıyor ve hani benimle o ilişkisini götürmek istiyor.
Hı.
Belki burada yani ihtiyaçları var tabii ki. Anne ihtiyaçları farklı dediğim gibi. O noktada birazcık böyle şey yorucu, yıpratıcı da olabiliyor bir süreden sonra.
Emzirmek dışında her şeye dahil olabiliyoruz baba olarak. O çerçeveden bakınca anneye çok yük düşüyor lafı sende nasıl tınlıyor?
Tabii ki yapılıyor. Baba yapabilir e, her şeyi. Ama ne bileyim bizde akan süreçte mi diyeyim yani belki Özgün'ün işte e, o dönem tiyatroda olması mesela bizde etken olmuş olabilir. E, evet ve bizde şöyle bir durum oldu.
Haliyle sende çok kaldı otomatik olarak ister istemez. Hı hı.
Biz bırakamadık Pera'yı.
Ha.
Yani bizden başka yani evet ben ve Özgün.
Evet, ona kim bak? Sen sadece sen mi baktın? Hep. Ha.
Hani tabii ki anneler destek olduğu zamanlar oldu ama bize bırak falan dedikleri noktada mesela hastaneden çıktık.
Hı hı.
Altını direkt mesela onlar değiştirmek istedi.
Ha.
Yani anneanne babaanne olarak anlayabiliyorum bunu ama ben de yani yeni deneyimliyorum bunu ve ben yaşayayım ve e, çuvallayayım orada.
Hı hı. Evet evet. Bırak o ilk deneyimi ben yaşayayım, değil mi? Evet. Doğru.
Önemli değil.
Bence de.
Ama öğrenmem lazım bunu bir şekilde.
Bir de altını kötü değiştirsen ne olur ki? En kötü bir daha değiştirirsin.
Evet.
Bir daha değiştir.
Üç kere değiştiririz.
Bir daha değil. Evet evet ya. Bazen o ilk anları kaçırmak istemiyoruz canım.
Evet.
Bazen değil, genel olarak.
Kesinlikle. Yani biz onu...
Öyle unutamadığınız ilk anlar var mı?
Abi ben de baba deyişi tınlıyor yani o senin programda da konuştuk.
Hı hı.
O var.
Babişkolar.
Ee, babişkolar. Hünnap mesela. Hünnap diye bir meyve. Ben çok seviyorum filan. Hünnap yer misin? Hünnap. Hünnap falan böyle bir abi hünnapı verdim. Hünnap falan abi Instagram'da öyle bir video attım. Abi benim çok fazla takipçim yok. beş altı bin takipçim var. otuz yedi bin falan izlendi video.
Hı hı.
Ama abi keşfediyor, ısırıyor, yiyor falan filan. Sonra birbirine vuruyor hünnapları falan.
Çok güzel.
Daha bebekken mesela o anları keşfedişe başlayışı, tadımları. Mesela limon. Normalde hani mesela limon yer misin dediği zaman senin bir fikrin var ya. Çocuğun yok. Sarı falan yiyor. Hani ekşitmesini bekliyor. Yok ekşitmiyor abi. Bayağı bildiğim böyle elma gibi limonu yiyor yani.
Hı.
Ağzına sıkıyorsun. Vallahi öyle şeyler yapıyorduk.
Öğreniliyor o zaman belki değil mi? Ekşi olduğunda böyle yapacaksın falan diye, ne bileyim.
Evet. Tabii o tadında verdiği bilmem ne var ama ekşiyi seviyor.
Hı hı.
Ağzına limon sıktığımı biliyorum ben Pera'nın yani. <laughs> Açıyordu böyle ağzına sıkıyorduk.
Evet.
Senin o ilk mesela alt değiştirme anısını hatırlıyorsun. Onun dışında var mı öyle ilk? Ben de mesela böyle kucağımdayken ilk böyle uzanıp böyle sakalımı Hani tutuşu şeyini hiç unutmam mesela.
Çok var aslında tabii ki.
Uzandı ve böyle bir ufak bir, bir şey yaptı falan.
Temas kuruyor.
Böyle lan lan gözlerin doluyor yani. Böyle bir şey oluyorsun.
Evet, çok özel anlar var tabii ki. Mesela e, doğdu. İlk emzirdiğim an benim için mesela muhteşem bir an.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hayata tutunuşunu, sana tutunuşunu, sana dokunmasını hissediyorsun.
Evet, aynen.
Pera da öyle. Bana mesela dokunarak, okşayarak böyle emerdi.
Hı hı.
O yüzden mesela o çok özel tabii ki.
Geri geldi.
Geldi.
Merhaba. Başka?
Ben şeyi çok özel buluyorum. Sen çocuğa sevgi veriyorsun.
Hoş geldin.
<laughs>
Bu su senin mi ya? Maşallah. Hepsini sen mi içiyorsun? Tamam. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Tamam. Çok teşekkür ederim anneciğim. <laughs> Şey çok özel benim için. Çocuğa sen bebekken bütün işte sevgini veriyorsun, aktarıyorsun, aktarıyorsun, aktarıyorsun. Çocuk hareketlenmeye başlıyor ve sevgisini göstermeye başlıyor.
Hı hı.
İlk sarılması, ilk öpmesi. Yani o muazzam bir his bence.
Evet, aynen. Hı.
Yani geri dönüşünü almak çok özel.
Karşı şey oluyor yani cevap cevaben.
Evet.
Karşılıklı bir şey dönüşmüş oluyor artık.
Evet.
Çocuk doğduktan sonraki en büyük gerginliğinizi hatırlıyor musunuz?
Abi bir gerginlik çok yaşadık biz ya. Değil mi?
Evet.
Biz çok yaşadık.
Hatta çocuktan sonra daha çok yaşadık.
Ee,
Yani çünkü o biraz daha net bir şey ya. Yani ilişkide
Evet, evet.
evet, çocuğu...
çözebiliyorsun yavaş yavaş. Ama çocukta o anda o şekilde çözmen lazım.
Tartışmayan çiftlere tavsiyemiz çocuk yapın diye.
Tartış yani.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Anlık gelişiyor tabii ki her şey ve o an cevap vermen gerekiyor ya, bir saniye biz bir aramızda konuşup geliyoruz diyemiyorsun. Anlık ona cevap veriyorsun. Sonra bu yaptığın yanlıştı, doğruydu, böyle olması gerekiyordu. Buna açık olmamız da benim hoşuma gidiyor. O an böyle bir dişler ortaya çıkıyor filan gibi.
Bir örnek var mı alabileceğimiz, hatırladığınız? Şey zor çünkü bu arada ben onu söyleyeyim, siz de düşünün bir yandan. Çocuk olmadığında en kötü ya ben bir gideyim yürüyeyim neyse işte. Biraz hani aramızda da ufak hani fiziksel olarak da mesafe girsin. O hani bir saat yarım saat neyse işte. Sonra gelirsin iki tarafta sakinlemişim. Çocuk olunca gidemezsin de yani tercih etmiyorsun taraflar olarak. Orada çözmen gerekiyor. Çocuk da var ama uyusa da aktif de olsa aranızdaki gerginlik devam ediyor falan öyle. Buyurun, zaman kazandırdım size.
Uykuya geçirmek mesela, uyutalım falan oluyordu, erken kaldıralım. Düzene sokmak için ki önce kendi hayatımızı da düzene sokmak gerekiyor veya eş zamanlı. Serna sabah uyanmamayı seviyor. Çocuk ne zaman uyanırsa biz de o zaman uyanıyorduk. O yüzden o düzen oturmadı. Bir ara ben o düzen oturmasını çok istedim. Olmadı ama.
Hı hı.
Yani tek başıma mesela onu yapabilecek e, güçte değildim.
Yapamazsın tabii.
Çok tartıştık onun üzerine gerçekten. Pera uyumayan bir bebekti. Emerken zaten gece kaç kere kalkıyordum bilmiyorum. on iki birden önce yatıramıyorduk. Aşırı yoruluyordum artık, hani pertim çıkıyordu yani. Şey çok ister, isterim tabii ki. dokuzda uyusun. Biz de birkaç saat bir şeyler izleyelim.
Tabii canım.
Hani bu hayali bir şey ama gerçekleşmedi o.
Öyle bir şey olmuyor yani.
Olmuyor. Ve sonrasında da sabah olduğunda ben uyumak istiyorum bu sefer. Çünkü Pera uyuyor.
Hı hı.
Dinleneyim istiyorum o süreçte. Zaten yorulacağım gün içinde.
Hı hı.
Özgün de tam tersi düşünüyor. Hak veriyorum kesinlikle ama uygulamaya geçemiyorum.
Hı hı.
Çünkü vücudum kaldırmıyor onu.
Niye kalksın istiyorsun mesela? Kalkınca ne yapacak?
Abi kalkınca çocuğu, yani ne bileyim çocuğun kahvaltısını hazırlanabilir.
Yani Pera uyu- uyurken yani.
Veya biz önce bir kahvaltı yapıp çay kahve, çocuğun kahvaltısı hazırlandı. Hop beraber bir kahvaltı.
Yani sen de vakiti orada geçirelim. Birlikte vakiti orada geçirelim mesela.
Aynen. Gün çocukla beraber başladığı zaman altını değiştirmeyle bir başlıyorsun.
Hı hı.
Hadi onun ne yiyecekse onu hazırlayalım. on bir on iki oluyor. Sen daha bir şey yememişsin. E bir şey, iş güç bir şey varsa falan. Hani böyle bir kaosun içinde hareket etmeye başlıyorsun. Benim de fikrim şuydu. Yani çocuktan önce uyanıp hazırlığımızı yapmak, uyandırabiliyorsak uyandırıp beraber bir kahvaltı yapıp gün başlasın. Sonra gün de bitebilecek. Ama burada böyle beraber uyandın, hadi bir yatak keyfi, e, kahvaltını e, evinde çalışan dört kişi yok. Hazırlamış, çay demlenmiş uyanıyorsun falan. Her bir şeyi kendin yaptığın için.
Hı hı. Dört de biraz yük, çok yüksek koydum. <laughs> Dört kişi dedim.
Yani imkansız gibi yapayım dedim ama inşallah o bir gün yardımcılarımız olur.
İşletmeci olmanın.
<laughs> İşte
Mesela evde yaşayanlardan daha çok çalışan olması <laughs> komik değil mi?
<laughs> Ev o kadar büyük ki.
Aynen.
<laughs>
Anladım. O zaman hocam sen bazı sabahlar kalkıp kahvaltı hazırlayıp hanımını öperek uyandıracaksın.
Yapmadım mı?
Yaptı yaptı.
Uyanmadın mı yine?
Yani
Uyanmadı.
Sen de uyan arkadaşım diye.
uyan, uyandım ya.
Uyandı da uyanmadı işte.
Uyandım bence.
Geç uyandın.
Yok, uyandım.
<laughs>
Çocuktan sonraki sosyal çevrenizdeki değişime dair söylemek istediğiniz bir şey var mı? Öyle bir şey oluyor, oldu mu? Ben de oldu çünkü de. Bazı arkadaşlarınla görüşmemeye başlıyorsun.
Net oluyor abi ya.
Bazıları seninle görüşmemeye başlıyor.
Tabii tabii.
Aradığın insanları artık çok sık arayamadığın için onlar da seni aramamaya başlıyor belki. Böyle şeyler oluyor mu? Oldu mu?
Bunu biz belirlemiyoruz. Çevremiz bizimle görüşmek istemiyor. Çocuklu aileler dışlanıyor. Çocuklu aileler dışlanıyor. Sevdiğini düşündüğünüz.
Evet. Halbuki bak çocuk ne getirdi az önce.
Bakın suyumuz yanımızda.
Sana getiren var mı lan bunu?
<laughs> Onlar görüşmek istemiyor.
<laughs>
O yüzden çocuklar çocuklara sarılıyor. Değil mi?
Evet abi.
Evet, kesinlikle.
Öyle bir şey oluyor. O yüzden sarılalım.
Orada bir <laughs>
<laughs> Okey, süper. Başka soruya geçiyorum. Var mı bunu eklemek istediğiniz bir şey? Buradan eski kankilerinize bir göndermeli bir şey söylemek ister
hainler.
Sevgilim.
misin? <laughs>
Biz şaşırdık bir kere ya. Biraz da dedikodu yapalım. Abi biz bir araya getirmeyi sev- seviyorduk yani arkadaşlarımızı. Evimizde gerçekten hani gücümüz ne yetiyorsa ağırlıyorduk yani. Sana dokuz çeşit yemek yapıyordu falan hani.
Evet.
Ee, bunların hiçbiri...
Bir tanesi ben de katılmıştım.
Heh.
<laughs>
Söyle baba. Evet.
İçtim.
Ee, teşekkür ederiz babacığım.
Çok teşekkür ederim.
Ay canım benim.
Ya seni yerim.
Benim suyum vardı babacığım. O yüzden içmedim. İhtiyacım olursa sana söylerim. Teşekkür ederim.
Çok tatlısın Pera.
<laughs> Bye bye.
Mesela hani gerçekten öyle akşamları biz düzenledik. Ama çocuk olduktan sonra hani kimseden hani böyle bir, bir küçük altın getirmedim mi falan diyeceğimiz şey yok. Ulan çocuğunuz oldu, ne yapıyorsunuz ya? Hani anladın mı? Yani nasıl bir his lan? Hani bunu merak etmek falan bu güzel olurdu, hoş olurdu yani.
Aynen, değil mi?
Yapanlar da var tabii ki.
Hı hı.
Herkesin de bir yandan da bu empati duygumuz, herkesin başka bir koşturması, başka bir içinde bulunduğu psikolojik durum filan.
Bir de senle mi empati kuracağım?
Yani evet
Ey yeni baba diye.
<laughs>
evet yani onu da anlıyorum ama olsaydı tatlı olabilirdi tabii.
<laughs> Olabilir. Biz sitemimizi YouTube vasıtasıyla evrene salalım.
Tabii tabii. Aynen.
İletmiş oldum.
Üzerine alınmak isteyenler alınsın.
Değişebilir bu arada. Geç değil. Pera dört yaşında. İlkokula en azından başlamadan, çeyreklere zam daha fazla gelmeden lütfen.
Hala çeyrekleri kabul ediyoruz. <laughs> Aynen. <laughs>
Hadi arkadaşlar. Birlik olun oğlum, bir tanesini hepiniz alın.
<laughs> Şaka yapıyorum, beklemiyoruz hepsini.
<laughs> Aynen. Bekliyorum. Ben bekliyorum ya, şaka değil gerçek. Bir çeyrek bugün ne kadar sen biliyor musun?
Tamam mı? <laughs>
<laughs> Okey, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Umutsuz falan insanlar değilsiniz. Gayet umutlu, hayatta güzel bakan insanlarsınız. Çocuğunuzu da öyle yetiştirdiğinizi düşünüyorum. Aksi varsa söyleyin.
Yok, hiç umutsuz değiliz. Pera da bunun bence en büyük e, kaynağı yani. Muazzam böyle ve bir anda böyle şeye, hayal dünyasına geçişini görüyorsun. Şarkı yazmaya başlıyor, dans ediyor ve yani kafasındaki yankısını görebiliyorum ben onda yani.
Hı hı.
Hani havaya sıçrıyor ve saçları süzülürken düşüyor ama gördüğümüz şey bu mesela. Ama onu öyle öyle yoğun yaşıyor.
Süperstar yetiştiriyorum.
Aynen. Tek böyle hani kaygı, umutsuzluk duyduğum şey bir baba olarak şey söyleyebilirim yani. O deryada yüzen bir ruhun üzüldüğüne tanık olmak beni çok yıpratabilir.
Ama üzülecek ya. Hayat öyle bir şey.
Yani tam olarak hani böyle spesifik bir şeyden bahsetmiyorum. Hani erkek arkadaşından ayrılmış da okuldaki hocası bilmem ne yapmış da bunu tabii ki konuşup çözebiliyorsun ama onun değer verdiği biri, bir şey çözemeyeceğimiz bir durum olduğu zaman mesela yine yanında olduğunu tabii ki hissedeceğiz ama mesela onu görmek beni üzer yani.
Hı hı. Anladım. Her şeyi çözemeyeceğiz ama onu da biliyorsun.
Biliyorum, üzüleceğimi de öğrendim şu an. Üzüleceğiz. Bu da hayatın bir cilvesi.
Hayatın bir cilvesi. Yani çok üzüldüğümüz anlar oluyor. Biraz da çocukla ilgili de muhtemelen üzüleceğiz yani. Ben bir,
Yani.
Tabii ki.
bir iki kere düştüğünde böyle Allah bilir. Tabii ki ben hani böyle şey gibi değilim. Aman demiyorum da canım çok acıyor. Bari hep şey diyorum. Bari ya kim bilir neler olacak yani. Hani yavaş yavaş.
Evet.
Yani anladın mı? Biz de öyleydik yani. Neler neler yapıyorduk.
Evet.
<laughs> O anlamda kim bilir anne babalarımızı ne kadar üzmüşüzdür.
<laughs> Kesinlikle.
Değil mi?
Ama onun deneyimi, onun yaşantısı, yani onu öğrenecek o şekilde.
Tabii. Aynen. Ya ebeveynlikle ilgili bu kadar hani içerikler yapmaya başladıktan sonra özellikle bir de tabii ebeveyn olduktan sonra da şeyi biraz fark ettim de bu işin bir doğrusu yok. Yapılmaması gereken şeyler var. Yani çocukla ilgilenmemek falan gibi şeyler atıyorum.
Evet.
Sevmemek zaten hani başka bir konu. Onun dışında sizin böyle ebeveyn olarak kendi kendinize belki keşfettiğiniz ebeveynliğe dair söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani çünkü şöyle laflar bu arada hani bence ahkam kesmek de olmuyor. Ebeveynlik bence şudur. Olabilir. Öyle şeyler de olabilir. Var mı?
Yani spesifik olarak benim söyleyebileceğim bir şey şöyle yok. Yani bu kadar net bir şey söyleyemem.
Evet ama bir anne olarak işte Pera'yla kurduğun ilişki anlamında bir şey söyleyebilirsin belki.
Ya.
Yani şöyle, çocuk olduktan sonra bence dünya genişliyor ya yani. O dünya, sen de onunla beraber bir sürü şeye atılıyorsun aslında yani.
Hı hı.
Bence genişlemek, büyümek, gelişmek hala. O seni tazeliyor aslında çocuk. Bazı şeyleri unutuyorsun. Sonra tekrar senin çocukluğunla beraber geri geliyor onlar.
Tekrar hatırlıyorum.
Çok acayip bir şey bence.
Hı. Onlara hazırlıklı olup korkmamak lazım değil mi?
Korkulacak bir şey yok bence yani.
Bazı, ama yok ya bazen yani hatırladığın şeyle tedirgin ediyor olabilir. Ya da hiçbir fikrin olmayan bir yola gidiyorsun ya.
Tabii ki. Tabii ki. Yani annene babana benzemek ya da benzememek.
Hı, aynen.
Bunlar korkular oluyor tabii ki.
Aynen.
Sonuçta senin öğrendiğin ebeveynlik o.
Hı hı.
Gördüğün o. Onu illaki bir yerinden yakalıyorsun yani.
Var mı öyle anneme benzedim şu an tüh babamın yaptığım oldu, babalık babam oldum falan diye.
Tabii ki var. Tabii ki var. Bazen kendimde fark ediyorum onu. Durmam lazım yani şu an.
Mesela.
Annem Böyle şey sabırsız bir insandır. Böyle çıkışları var. Bazen kendi onu yakalıyorum.
Hı.
Ben normalde sabırlı bir insanımdır. Bazen çok büyük tepki, yani çok büyük dediğim yani tepki verebiliyorum. O da beni rahatsız ediyor tabii ki.
Hı.
Bunu yapmamam lazım.
Yap bir örnek, hemen bir örnek. Aa.
<laughs>
Senin cevabını alalım Özgün'cüm bu arada.
Abi ben ş- eyvallah şunu düşündüm ya. Ee, aslında birey, anne veya baba kendini keşfetme süreci bitmeyecek tabii ki ama bir şekilde böyle okey olduğun zamanı o hissedersin ya bunu yani.
Hı hı.
Okeysin abi, hani yapabiliteni görüyorsun, tahammülünü görüyorsun, şu bu. Biraz bunları böyle yaşamış bir yerden başlarsa ebeveynlik, o zaman karşı tarafın ihtiyacını görüp ona cevap verebiliyorsun bence. Verebilirsin yani. Bir ebeveyn olarak benim de keşfettiğim soruna cevap olarak kendini keşfettiğim bir yerden başladığın hikayede çocuk abi çok bariz bir şey söylüyor sana. Kelimeyle olmasa da agugugu sesle, eliyle, bir şeyle. Sen abi o an onun yanında olup küçük destek olduğun zaman çok özgüvenli bir yerden yürümeye başlıyor hikayesi. Bence bu çok önemli. Doğrusu yanlışı filan onlar tabii ki tartışılır ama bu önemli. Ebeveyn kendini birazcık keşfettiği bir yerden başlarsa çocuğun da daha ne derler tahammüllü bir yerden dinlemeye başlıyor. Yoksa kendinin bir şey yapması lazım. Bir de o agu agu diyor filan.
Kendi dünyanı biraz bir kenara bırak. Onun dünyasına girmen lazım.
Aynen bırakabilmelisin abi kendi dünyanı.
Hı hı.
Belli bir süre kendi dünyanı bırakabilmelisin.
Hatta yüzde çoğunluk olarak ya bence öyle bir revizyon güzel oluyor hayatta.
Evet.
Bir de yeni bir şey işte. Ben hani biraz korkutuyordan kastım az önce de oydu. Bu biraz ürkütücü bir şey.
Hı hı.
Çünkü o zamana kadarki bütün hayatının bir kısmını artık yaşamamaya başlıyorsun.
Hı hı. Aynen. Ama yaşamışsın onu.
Ondan dolayı.
Şimdi başka bir şey yaşıyorum diyorsun.
Evet evet tabii canım.
Şu an buradayım, bununla ilgileniyorum. Yarın öbür gün beraber zaten bir sürü şey yaşamaya başlayacağız. İşte demin konuştum, beraber bir tiyatroya gideceğiz.
Hı hı.
Beraber işte alışverişe çıkacaksın. Beraber burada bize bir tane çekirdek bu şey ne bileyim erik yiyor. Çekirdeğini gidip bir tane çubukla dikiyoruz, onu suluyoruz mesela. Bakalım çıkar, her gün gidip onu kontrol ediyoruz filan gibi.
Süper. Hı hı.
O an, o an başka bir şey yaşamaya başlıyorsun. Onun da tadını çıkartmak lazım.
Aynen aynen bence de.
Yaptık bir kere. Yaptık bir kere. Ben teşekkür ederim abi senin huzurunda, izleyenlerin huzurunda.
Yaptık bir kere.
Seninle bir çocuğu yetiştirmek gerçekten çok keyifli.
Hmm. <laughs> Çok
Beraber
<laughs> Beklemiyordum.
duygusal, ağlıyor, ağlıyor.
aynen, e, beraber sorunlarla karşılaşmak, onu çözmeye çalışmak, her anlamda mücadele etmek, o bereketi de yaşamak, ne bileyim uykusuzluğu da yaşamak. O yüzden yaptık bir kere, iyi ki yaptık bir kere.
İyi ki yaptık.
Ama
Ben de.
Yaptık bir kere birlikte.
ikincisini filan, <laughs> burada ikincisi sözünü vermiyorum.
<laughs>
<laughs>
Vermiyorum.
İyi ki birlikte yaptık diyorsunuz yani.
Evet abi, iyi ki birlikte yaptık.
Evet, kesinlikle öyle. İyi ki. Yani ben o kadar güzel cümleler kuramayabilirim ama her kişinin hayali vardır. İleriye dönük işte evleneyim, çocuğum olsun falan filan. Hayalimin ötesinde e, bir adamla evlendim.
Çok da şımartma da şimdi başımıza kal.
Yok yok Baran kesme.
Ya, yok.
Çünkü ilk defa on sene on beş sene oldu beraberiz, ilk defa böyle şeyler söylüyorum.
Ya, of ya.
Yani baştan alabilir miyiz? Kesmeyelim.
<laughs>
Buyurun.
Baştan nasıl alayım şimdi bak.
Hayalin ötesindeki bir beyefendiyle.
En son çok övüyordun. En son bayağı övüyordun.
Övüyordum.
<laughs>
Yani şöyle hayalimin ötesinde bir adamla evlendim ve hani ondan çocuğumun olması benim için de Çok harika.
Hı hı.
O dünyayı keşfetmek, beraber yürümek.
Baba.
Annem, canım.
Sizi sulayan bir çocuğunuz var. Çok şanslısınız.
<laughs>
Evet.
Ben sana değil.
Çok bizi düşünüyor.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Nereye koyacağım?
İşte mesela bu da keyifli. Eskiden mesela böyle yeni flört ettiğinde biri abla hani çiçek alır mısın falan diye girmesi gibi giriyor ya şu an Pera.
<laughs>
Hani mesela abi, abla bir dur. Bir, belki bir öpüşme ihtimalimiz var <laughs> falan. Hani onun için etme ne falı diyorsun.
Aynen.
Fala ben bakacağım şimdi. Ama şimdi mesela su getiriyor. Okey yani. Hani meyve.
Çok iyi.
Ağacımızın meyvesi işte <laughs> suluyor. Teşekkür ederim.
Tamam, övmeni, övmeni böldük. Yani Pera da böldü ama bence okey.
Ama hissini aldık.
Gayet güzel oldu. Evet, program tam beklediğim gibi gidiyor. Yani şöyle ki biz burada konuşurken içeride çocuklarımız olduğu için ya da şu anda dışarıda, Pera şurada. Arada bölünebiliyoruz haliyle. Mesela ben de şu anda gittim çocuğumu tuvalete soktum ve geldim. Son olarak da e, Pera'ya ileride izleyecek bir mesaj bırakıp kapatabiliriz.
Ah güzel kızım, iyi ki geldin, iyi ki bizim ailemizdesin. Seni çok seviyoruz. Bize çok şey kattın, çok şey öğrettin. Beraber öğrenmeye devam ediyoruz, edeceğiz de. İç sesini dinle. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Her zaman buradayız.
Çok güzel. Buyurun.
<laughs> Tıkandım bir saniye.
İnşaat sesi olduğu için o kadar duygusal olmayacak. O yüzden <laughs> rahat ol.
Evet, değil mi? Peracığım, yani iyi ki geldin gerçekten. Ben Özgün'e ilk doğduğunda söylemiştim. Biz tamamlandık. Ruh olarak tamamlandık. Senin de çok özel bir ruh olduğunu biliyorum. Çok güzel şeyler yaşa. Hayatın kesinlikle tadını çıkar. Kafaya takma, bir şey takma yani.
<laughs> Süper. Ben de bu kadar ruhsal ve duygusal şeyden sonra Can, ne zaman çiş yapmak istersen ben buradayım.
<laughs>
Böyle diyeyim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çiş ve ötesi. <laughs> Programı kapatıyoruz.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Biz de çok
Ee,
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz abi.
Filifu ailesinin ağırladığı programımız burada bir süre inşallah dediğimiz gibi teknik olarak sorunlarımız olmazsa, katlanılabilir düzeyde ise bu şekilde devam edecek. Ebeveynce Özgün Sohbetler adı altında Yaptık Bir Kere'nin sunduğu programımız bu vesileyle başlıyor. Size şahane arkadaşlarımı, ebeveynleri tanıştırmak istemiştim. Bir sonraki programda hocam, hocam <laughs> kendinize iyi bakın.
Yer değişiyoruz. <laughs>
Görüşmek üzere diyorum ve Yaptık Bir Kere'yi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Yaptık bir kere. Okeydir. Gayet keyifli oldu ya, daha olsun.